Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la reybe fih. Huden lil muttaqînellezîne yu'minûne bil gaybi ve yukîmûnes salâte ve mimma. Ocak Partisi'nin dün itibariyle alındı belgesini almamız üzerine bu heyecanı Ocak Partisi'nin ismine yakışır bir şekilde <clears throat> Söğüt'te Ertuğrul Gazi Dedemizin türbesinde mevlüt okutup dualar eşliğinde ocağımızın, partimizin ve bu teşkilatın vatanımıza, milletimize, devlet halimize, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, bunu kuranlara, bunu yaşatanlara, bu ülkede nefes alıp veren herkese hayırlı uğurlu olsun. Ocak Partisi bütün kitleleri bir yuvada toplayıp onu var etmek için kurulmuştur kardeşlerim. Ocak Partisi'nin ilke ve inkılapları vardır. Ocak Partisi'nin vizyon ve misyonu çok geniştir. Bu teşkilatta her İYİ Partili kardeşimizi ocağa davet ediyorum. Yuvalarına dönsünler, ocağa dönsünler. Türkiye biliyorsunuz bir yakın tarihte seçim gerçekleştirdi. Bu seçimde bir Millet İttifakı sözde oldu, bir de Cumhur İttifakı oldu. Ocak Partisi bugün itibariyle Osmanlı Ocakları Teşkilatlarıyla zaten bir ve beraber kardeş teşkilattır. Osmanlı Ocakları'nın üyeleri tarafından kurulmuş bir siyasi partidir Ocak Partisi. Evet, milletimizin birlik ve bütünlüğünü her ölçülerde koruyup kollayacak bir siyasi parti geldi. Bu ocak milletimizin ferasetini, milletimizin tüm değerlerini koruyup kollayacaktır. Ta Sarı Saltuk'tan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, Abdülhamit Han'dan, Atatürk'ten millete değerli, değer, ortak değer haline, milletin ortak değeri haline gelmiş herkesi kucaklayarak milletimizi bütünleştirecek bir yuvanı, bir partiyi, bir ocağı bu teşkilatın altında inşallah var edeceğiz. Osmanlı Ocakları'nın kurmuş olduğu bir siyasi partinin adı da üzerinden belli. Ocak, Söğüt bir ocaktır, yuvadır. Herkesi birleştirir. Burada siyasi, bütün siyasi parti seçmenlerine, hatta yöneticilerine dahi kapısı açıktır. Söğüt birleştirir. Söğüt dünyaya mühür vurmuş bir markadır.
Yeniden dünyaya mührü vurmak değildir niyetimiz. Haddimizi biliyoruz kardeşlerim. Biz toz almış bu mührün üzerindeki o tozları temizlemeye geliyoruz. O vurulan mührü gün ışığına çıkarmak için Ocak Partisi'nde, Osmanlı Ocakları'nda faaliyetleri yürüteceğiz. O yüzden Söğüt bizim için önem arz ediyor. Söğütsüz bir ocağın tütmesi söz konusu değildir. Geçmişini bilmeyen bugününün değerini bilemez. Bu yüzden Söğüt bizim için çok önemli.
Sırada ne var sizce? Ocak Partisi başka nereye ziyaret edebilir? Planda ne var?
Ocak Partisi tabii burada dualarla e, Söğüt'te e, bu e, alındı belgesinin açıklamasını yaptıktan sonra Ankara'da da tabii ki bir Anıtkabir'e gidecektir. İktidarın güzel yapmış olduğu işleri her seferinde destekledik, desteklemeye devam edeceğiz. Ama yanlış olursa da susmayacağız. Bu demek değil ki biz e, şimdi Sayın Erdoğan'ı lider kabul ediyoruz. Ocak Partisi'nin parti programında dahi Sayın Erdoğan'ın ismi var. Onun Türkiye davası desteklenecektir ibaresi var. Ama bu demek değil ki AK Parti'nin hatalarını konuşmayalım. Bu demek değil ki bir bakanımız yanlış bir şey yaptığında bunu hemen dile getirmeyelim. Veya bir yanlış bir şey olduğunda bunu dile getirip de bunun düzelmesi için kamuoyuna faydalı bir şekilde bunu arz edip bunu bu yanlıştan vazgeçirelim. Hep beraber bu e, katkıyı sağlayalım anlamı çıkmaz. O yüzden biz kayıtsız şartsız e, devletimizin ve özellikle milletimizin yanındayız. Millet neyi arzu ediyorsa, neyi talep ediyorsa bu yüzden e, milletin tarafında kalacağız. Diğer sorunuza geleyim. Neden Ocak Partisi'ne oy verilmelidir? Eğer Türkiye'de etnik kimlikler, ayrıştırmalar, kutuplaştırmalar bitecekse, eğer bu millet sulh edecekse, eğer akşam oldu artık herkes yuvasına ocağına gelmeyecekse sıkıntılar sorun doğar. Herkes almış başını etnik milliyetçilik üzerinden. Biri başka bir telden çalıyor, bir diğeri başka bir telden çalıyor. Milletimizi birbirine düşürmeye sanki böyle bir murad etmişler. Herkes bir projedir. Almış enstrümanını çalıyor. Birileri Biden'dan talimat alıyor, birileri bilmem kimden talimat alıyor. Ocak Partisi'nin talimat aldığı yer işte Söğüt'teki bu manevi ruhtur. Bu ocak ebediyete kadar tütecektir. Bu milletin istek ve talepleri neyse talimatı Ocak Partisi milletten alacaktır. Çok hızlı bir şekilde muhtemeldir teşkilatlanıyoruz ve yapılacak olan ilk yerel seçimlerinde Ocak Partisi'ni sandıkta göreceğiz. E, milletin iradesine saygı duyacağız. Evet, önümüzde siyasi partiler vardır. Bunların hiçbir tanesini biz kötülemeyeceğiz. Hiçbir tanesini yargılamayacağız. Biz başka bir duruş sergileyeceğiz. Biz örnek olacağız. Biz asrın lideri Erdoğan'a nasıl sahip çıkılır bunu da bütün siyasi partilere göstereceğiz. Bakın AK Parti bizim için başka ama Sayın Erdoğan başka.
M H P bizim için başka, Sayın Devlet Bahçeli başka. Bak bunlar hep bunlar önem arz ediyor. Bugünün C H P'si bizim için çok başka ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk bambaşka.
Amblemimiz.
Ocak Partisi'nin işaretini de size paylaşıyorum arkadaşlar. Amblemimiz, bizim el işaretimiz budur.
Ne anlama geliyor efendim?
Bu ocak, yuva şöyle yapıp şöyle yaparsak ocak birleştirmektir. Bu güzelliği ifade eder, güzel şeyleri temsil eder. Birleştiren, beş kardeşi bir araya getiren Ocak, Ocak Partisi'nin siyasi işareti de budur.